Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuza hoş geldiniz. Sen bugün sakatsın kardeş.
Evet, gençlere bıraktık sahayı.
Maalesef.
Arkadaşlar bugün inşallah güzel bir maç çıkarır. Yerimizi boşalttık gençlere. Bel ağrısı çekiyoruz, belimiz sıkıntı.
Hemen geliyorum. Bugün yine alıyor musunuz?
Oo merhaba.
Ha? Bugün yine rakipsin.
Evet, bugün rakibim. Özellikle Serdar kuzenime çok geçmiş olsun. Acil şifalar diliyorum. Ona bir şiir okumak istiyorum. Bahçede erik var, altında <laughs> delik delik var. Serdar bana bir verirsen sana 50'lik var.
<laughs> Çok iyi. Ve bu niyetten de videomuza geçiyoruz arkadaşlar. Önde mi kalacaksın sen şimdi, arkada mı? Ona göre dizilişi yapalım.
Sen geç.
Yo, ben buradayım seninle birlikte. Ben ne zamandır önde oynuyorum oğlum ama.
Oğlum hiç gelmiyor önüne.
Ya bir oğlum ya. Manyakla hep önde oynuyorsun diyor bana. Abi git. Aynen antrenörümüz. Başlayın. Aynen abi. Ya.
Aynen. Vur. Hadi be.
Ne oluyor lan?
Biriniz buz al, buz sakıllı buz al, koş.
Veriyorlar bak.
Şey kadına söyle, sakıldan veriyor.
Baksana baba ya.
Aynen çorabı bir çıkar hele.
Bunun gitmesi lazım.
Baksana baba. Baksana. Abi bak ora düzelene kadar top oynama.
Üstünü şu çek, hasta olunca.
Orayı var ya ömür boyu çekersin bak. Çünkü tam iyileşti diyorsun 2 hafta sonra iyileşmiyor. O bir daha yaptığı zaman bir daha fazla.
Buz geliyor mu buz?
Geldi geldi.
Buzu koy abi sonra.
Direkt buzu koy bir insin şvelungu.
Serdar beline beline dokundurur.
Senin böyle çıkman iyi değil.
Aynen bravo bravo. Ulan nereden çıktın sen?
Sağdayız. Ya sakin. Gol mü lan?
3-2 mi?
Gel gel gel.
4-3. Onlara.
Çık. Çık. Sakin ol. Sakin ol. Ya. Ne daha sakin ol diyorum.
Aynen şaşırdım ama.
Otobüs bekliyor.
Ortaya bak, ortaya. Ah Cihan abim be.
Arkada var.
Sola. Girmedi değil mi? Gel buraya, sakin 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 sakin. Ali. Ortaya. Tam. Al. Çok şıvak oldu ya. Anıl.
Ortaya. Hiç... Ben de topa dokundum. Faulse faulde. Aynen ben topa bastım valla Can abi. Sal. Rahat.
Bravo, bravo.
Pardon abi.
Git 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 git.
Lan. Komple kaçırdım. Nereden alıyorsun lan topu? <laughs>
Git git git. Bravo, bravo, bravo. Git dediğim zaman kendini
İlk yarı biter. Tamam. Arkaya al, Anıl.
Yapacağınızı şey ya.
Anıl'ı kızdırmışlar.
Bravo, bravo. Geldi. Vur. Bravo, bravo.
Ya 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 ya.
O müdahale edecek sandım biliyor musun?
Penaltı. Aha.
Sağa atacaktım ya ondan.
Hadi hızlı çıkın, hızlı çıkın. Tamam, hızlı çıkın. Bravo. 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 Aa, güzel güzel güzel.
Ya. Oyna lan oyna.
Kendin kendin.
Ne oldu lan?
Moruk, yeni jenerasyonun kimyasında çok kemiği var.
Çürük moruk.
Çok kemiği var. Bizim gibi öyle nerede o lahana?
Nerede lahana pırasa? <laughs>
Nerede patlıcan, nerede kuru fasulye?
Domates ezmesi de şunu bana.
Hiç ısırgan, ah!
Bu gitti.
Nefes al ver.
Duyuyorsun değil mi? Tamam.
Çağrı mı ettim? O zaman kalk ayağa. Yaparım.
<laughs> Neyse hemen başlayacak da şu 9 dakikayı bitirek hadi.
Ayıp oluyor ama bak. 8-6.
8-6, 8-6 o da. Na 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 na. Girinsene oğlum. Ne izliyorsunuz a**ayım? Siz de ha. Lan oğlum. <laughs> Bunu da perfect bist du.
Oha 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 oha.
Hiçbir şey.
İyi misin?
3 kişi
Ben bir şey yok mu? Ben yokum. Ben hiçbir yerde yokum.
Ben de bir şey yapmadım da gel.
Ben burada duruyorum.
Değdiriyorsun. Değdiriyorsun, haberin yok.
Yok haberin yok. Hiçbir şey yapmadım ben.
Kurban olduğum ne güzel gülüyorsun.
<laughs> Sen çok fenasın. Anam.
Ne oldu? Gücüm bitti. Kalmadı. Bis halb haben wir. Bruder, vertrau mir. Ich spiele seit über einem Jahr hier jeden Sonntag. Baktım atacak mı, şut mu çekecek? Ha? Şut çekerse düşündüm. Lan! Bruder, ich wollte Paket machen für zu Hause. Ne demek istiyorum bugün sakatlıklara? Seni iyi seviyorlar suratını, sen konuş. Kurtlar Vadisi abi, sana diyorum.
Sakatlıklar için ne diyeyim kardeşim? Vitaminini fazla tüketecekler. Vitaminsiz geliyorlar, ondan sonra sakatlandım diyorlar. Olmuyor öyle.
Ne yemeleri lazım?
Kuru fasulye, lahana. Sucuk. Yok, sucuk yok. Misal. Bol bol beslenin. Erken uyuyun. Maçtan bir gün önce eve kilitleyin kendinizi. Abilerinizi örnek alın. Serdar abinizi de örnek alın.
Ama bu şeklimi değil.
Güzel, güzel, güzeldi, güzeldi.
Sağdaki hareketlerimi alın.
Bir de bir kapat videoyu.
Kapatın ama.